Bugün birlikte galiba yanlış söylemişim. İskelet Piper varmış. Bunu bilmiyordum. Bu da Cıllar Piper. Yani bu da Cadılar Bayramı kostümüymüş. Bir bakayım. Poco'ya çok benziyor ya bak.
Let's get this party started.
Neredeyse aynı. Neyse. Bakalım değişmiş mi? Dırı dı dı dırı. Şu da muza benziyor. Göstereyim size. Muza benzemiyor mu? Şu aksesuarı. Muz. Muz mu? Ya bir de bunun değişik bir şeyi varmış. Aa, bana vuruyor. Olamaz. Öl lan. Öl lan. Gibi. Gibi. Bakın şu an çok kritik bir an. Şu an kendimi çok güvende hissetmiyorum. Öl lan. Öl lan. Abi bana vuruyor la. Abi git. Git. Öl. Ölmedi. Tam öl. Yes. Şimdi arkadaşlar bir şeye bakacağım. Atışlarında değişiklik var mı? E yok. Çok iyi. Sana da birazcık vurayım böyle. Bakalım. Hiçbir şey yok. Böyle bir iskelet falan atsaydım ya. Düşünemediniz mi? Muz. Muzman. Yakında düşman yokmuş. Üzülüşü böyle yani sevinişi böyleymiş. Bir de üzülüşüne bakalım. Yani bunda üzülüş çok kolay. Ya adamın yanına git, adam 2 dakikada kesiyor seni. Mesela El Primo beni bir dakikada bitirir. Hatta sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bak kesti mi? Üzülüşüne bakalım. E aynı. Bunun için miydi ya? Senin saçında ne var? Her şeymiş. Yani güzel bir skin gibi ya. Cadılar Bayramı kostümü.
Give me some sugar. Oh, sweetie.
Bu da güzel Aşk Piper. Ama bunun kadar güzel değil. Şuna bakın ya. İskelet Poco'nun kız arkadaşı. Yeni sinemalarda.
I'm sugar and spice.
Uzağa gider. Uzaktan headshot yapar. Ve muz aksesuarıyla birlikte yola çıkmışlar. Ya neyse arkadaşlar. Bugünün bu videonun sonuna gelelim. Ve muz silahının tadını çıkaralım. Bay bay arkadaşlar.